Kuşadası Belediye Televizyonu ekranından herkese merhabalar. Ben Şevval Boden. Diyetisyenim Mutfakta programıyla karşınızdayız. Bugün uzman diyetisyen Aysen Arıcan'la birlikte tarhana çorbası yapacağız. Merhabalar Aysen.
Merhabalar Şevval'cığım.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim ama beni de bir sürpriz bekliyor galiba şu anda.
Evet, tarhanayı konuşacağız ama o arada ben sana güzel bir çay ikram etmek istiyorum.
Yani çok iyi. Yani son zamanlarda da gerçekten uykusuzluk ve halsizlik çok gündemdeyken bu kış çayı çok güzel olacak bizim için.
Evet. Hemen başlayalım mı?
Başlayalım o zaman.
Peki. Dilersen şöyle hem şeffaf olsun, her şeyi gösterelim. İçine ilk olarak havlıcan koyuyorum.
Hı hı.
Ee, yıldız anason koyuyorum. Şöyle bir tane göstereyim. Kabuk tarçın koyuyorum. Miktarlar e, aşağı yukarı bu aslında üç fincan için. E, şeyleri küçük seçiyorum. Şöyle yeni bahar koyuyorum birkaç top. Bunlar çekilmemiş. Karanfil koyuyorum. üç dört tane ve kuru zencefil koyuyorum.
Hı hı.
Bunun yanında burada kırmızı bir kızamık şekerim var. Hem renk verecek hem de tadını çok daha güzelleştirecek. İkram sırasında da bal ve limon kullanacağım.
Evet. Şimdi, e, peki biz bu çayı kaynatmalı mıyız, demlemeli miyiz?
Çok güzel soru. Bunu kaynatacağız. Bunu ocağıma alırken, tabii bu biraz tek fincanlık olduğundan şu an sana ikram edeceğim kısmı ben hazırladım. Kaynadı.
Teşekkür ederim.
Kaynatacağız. Ee, Bütün bitki çayları için genel bir bilgi vermek istiyorum herkese.
Hı hı.
Odunsu bitkilerin hepsi kaynatılır.
Hı hı.
Ama yapraksa eğer, örneğin ıhlamur gibi, adaçayı gibi onlar demlenir. seksen derece suyla, sıcak suyla demlenir. Bunlar odunsu bitkiler olduğu için kaynatmak gerekir. Süre olarak da yaklaşık e, ilk o kaynama noktasından sonra beş on dakika kaynatmak yeterlidir.
Hı hı. Peki bal ve e, limondan bahsettin az önce. Bunlarla birlikte biz e, çayımızı kaynatabilir miyiz yoksa sonradan mı ilave etmemiz daha doğru olur?
Şimdi balın biliyorsun e, mucizevi bir besin olduğunu söyleyelim. Hep de bir arının salgısı ve enzimlerle de ciddi anlamda bağışıklığımız için de iyi bir besin. Isıtmak, çok kaynatmak besin değerini öldürür. O yüzden bunu sonradan ekliyorum.
Tamam.
Çok tatlı sevmezsen daha az da koyabiliriz. Bu kadar yeter mi?
Olur, şöyle e, kendim alayım.
Ha, onu sen ayarla. Çünkü o biraz tatlılıkla da ilgisi olan bir şey.
Hı hı. Evet.
Yine limonunu da alabilirsin. Şimdi bu çay, neden sana tarhanadan önce bu çayı yaptım? Bir kere soğuk kış günleri, tam böyle mevsim geçişleri, bir hafta çok soğuk, bir hafta çok sıcak günler geçiriyoruz. Ee, bağışıklığımızı güçlendiren, Biraz boğazımızı yumuşatan ve bizi aslında hastalıklardan koruyan bir kış çayı yaptım.
Ellerine sağlık. Çok da güzel kokuyor gerçekten.
Afiyet olsun.
Peki mesela ben bunu yaptım diyelim. Aynı çayı akşama kadar kaynatabilir miyim?
Hayır. Akşama kadar kaynatma. Ha, soğuk da içebilirsin. Bir kere kaynattın. Yarım saat kadar içinde bitkiler kaldı. Mesela şu anda da hazırlanıyor. Ee, bunu süzeceğiz. Ee, işte bütün o koyduğumuz baharatların içinden alacağız. O şekilde istersen buz atıp soğuk tüket. Ama tekrar tekrar ısıtma yapma.
Peki bir sınırı var mı? Yani bir bardak içtim, ikinci, üçüncü, dördüncü hani içeyim mi?
Yani üç fincana kadar normal. üç dört fincandan sonra genelde bu bütün e, baharatlı çaylarda, bitki çaylarında sindirim üzerinde olumsuz etkileri olabilir. üç fincan ideal.
Tarhanaya geçelim istersen. Biz de bir yandan yudumlayalım.
Hemen geçelim. Hemen geçelim. Ha, bu arada kaynatmak, demlemek, mesela bitkileri bu şekilde demlemek mümkün. Yapraklı olanları. Özellikle e, burada cezvede göstermek istedim. E, kaynatmalıyız. Yani odunsu bütün baharatlar kaynatılarak tüketilir. E, bu da bir püf nokta olarak akıllarda kalsın.
Tarhana çorbası için de malzemelerimiz hazır. İstersen başlayalım Aysen.
Başlayalım. Şöyle ocağımızı açarak başlayalım.
Tamamdır.
Şimdi malzemeleri e, öncelikle bir sayayım. üç çorba kaşığı tarhanamız, bir yemek kaşığı tatlı toz kırmızı biberimiz, arzu edenler acı da kullanabilir. Bu salça da olabilir. E, bir yemek kaşığı kadar da kuru nanemiz var. Şimdi tarhana e, Anadolu'nun hemen hemen tüm yörelerinde farklı şekillerde yapılıyor. Biz Kuşadası'nda, Aydın yöresinde un tarhanası yapıyoruz. E, bunu da e, Ada Market'ten yine e, bizim emek atölyemizin e, kadınlarının el emeği ürünlerden seçtim. Ada Market'ten e, sizler de bulabilirsiniz. Yine baharatlar da aynı şekilde kooperatif ürünleri e, ve kadınlarımızın el emeği, e, göz nuru, bölgemizin ürünleri.
Hı hı.
Şimdi aynı şekilde zeytinyağımız da öyle e, bir yöresel ürünümüz, yine kooperatif ürünü.
Ellerine sağlık diyelim o zaman.
iki çorba kaşığı, yaklaşık bir tahta kaşığı zeytinyağı kullanacağım. Bunu arzu ederseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Ama biz donmasını istemeyiz çok. Yani çorbayı o yüzden zeytinyağıyla yapmak bu bölgede hem bir alışkanlık. Hemen akabinde naneyi koyacağım. Bakın böyle hafif bir nane kokusunu alacaksın. Üzerine bu salça da olabilirdi dediğim gibi.
Peki tarhananın içerisinde neler var?
Tarhanada ne yok ki? Bir kere yoğurt var. So- soğan var, domates var, kapya biber var. Şimdi çok değil. Bakın tarhanayı yakmıyorum. Uzun süre kavurmuyorum. Bu haldeyken Soğuk su koyuyorum. Bu tarhana yapmanın bir püf noktasıdır. Sıcak su koyulmaz tarhanaya. Çok az koydum. Yani normalde üç çorba kaşığı tarhanaya dört su bardağı su yeterlidir. Ben bunun sadece bir su bardağını şu an koydum. Arzu edersen et suyu, tavuk suyu gibi ben tavuk suyu hazırladım. Geri kalan kısmını e, bunlardan kullanabiliriz. Bu da soğuk olacak. Bu da bir püf nokta. Tarhana e, nasıl yapılıyor? Önce sebzeleri tarhana otuyla yöremizde sebzeleri kaynatıyorlar. Bir gece o tarhana otuyla soğuyor. Ertesi gün içerisine un, süzme yoğurtla beraber bu e, sebzelerin bütün e, parçaları yoğrulduktan sonra bir hamur haline geliyor. Bunu bir ya da iki gün mayalamaya bırakılıyor. Bir fermentasyon gerçekleşiyor, kabarıyor. Daha sonra temiz bir örtünün üzerinde, gölge bir yerde bunu kurutuyor hanımlar. Ve her gün onu ufalayarak ufalaya üç dört gün içerisinde çok küçük parçalar haline getirip daha sonra da genelde burada elleriyle ufalıyorlar. Yine makineden de çekmek mümkün. Bakın şu anda hafif e, nasıl gösterebilirim? Bakın çok hafif ısındı, kıvam almaya başladı.
Kıvam almaya başladı.
O anda et suyunu, tavuk suyunu eklemeye başlayabiliriz.
Peki Aysen, e, domates ve sebze kurutulunca besin değeri ölüyor mu?
Şimdi C vitamini evet. B iki vitaminleri evet. Çünkü ışıkla, ısıyla bunlarda kayıp olur. Ama hiçbir mineral ölmez. Yine sebze ve meyvelere rengini veren, mesela domatesteki likopen ölmez. Bunlar hem kanser kovucu dediğimiz maddeler. Bunlar kurutulduğunda hatta daha da yoğun hale gelir. Yine minerallerden magnezyum, potasyum, fosfor. Bunlar aksine kurutmayla yoğunluğu artan minerallerdir. Ve e, yine A vitamini keza öyle. Kayba uğramıyor. Dolayısıyla doğru bir teknikle, güneşte değil e, gölgede kurutulursa, uygun teknikle yapılırsa vitamin ve minerallerce zengindir. Bir tek B iki vitamini ile dediğim gibi C vitamini kayba uğrar. Ama onu da zaten tüketirken sarımsakla, e, bazı kişiler limonla da seviyor. Yanına alacakları biraz yeşillikle ya da bir kuru soğanla o C vitaminini tamamlayabilirler.
Peki kuruttuk, rafa koyduk. Raf ömrü ne kadar?
İki yıl. İki yıl, o da kuru ve nemsiz bir ortamda. Ben buzdolabı içerisinde bunun üç yıla uzayabileceğini düşünüyorum. Yani buzdolabına bir kese içerisinde koyarsanız, keseyi de düzgün bir buzdolabı kabına koyarsanız üç yıla kadar kalır besin değerini yitirmeden. Ama siz eğer evinizdeki, mutfaktaki, tezgahınızdaki bir rafta tutacaksanız bunu kapalı raflarda tutun. Işık almasın, birçok vitamin mineral kayba uğramasın. İçerisine belki bir miktar defne yaprağı koyarak da yine böceklenmesini engelleyebilirsiniz.
Tam da şeyi soracaktım sana, hani bağışıklığımıza etkisi ne diye soracaktım. Çünkü hani e, birçok sebze var içinde aslında.
Şimdi hem sebze var hem de yoğurt var.
Hı hı.
Şimdi yoğurt biliyoruz ki bizim e, bütün bağışıklık sistemimiz için gereken birçok bakteriyi barındıran hem de proteinden çok zengin bir süt ürünü. E, yoğurt olduğu için ana maddesi ve tabii ki buğday, buğdaydaki e, işte o nişasta yapısı bizim için gerçekten çok besleyici ve sindirim sistemini düzenleyici.
Hı hı.
E zaten e, bizim bakterileri en çok aldığımız yol ağız yolu olduğu için de sindirim kanalımızı iyi tutmak, sebzeler, meyveler, probiyotikler direkt e, hastalıklardan korunmamız demek.
Hı hı.
E, bir de sıcak servis edilmesi, o kışın o soğuk bu havalarda gerçekten bize e, inanılmaz psikolojik olarak bile iyi yapan bir şey. Artı mesela nane kullandık. Nane de yine antibakteriyel özelliğiyle yine sarımsak koyabilirdik. Bunlar da e, bizi mikroplardan arınmamızı sağlayan, hastalanmamızı önleyen, hastaysak çabuk iyileşmemizi sağlayan bileşikler içeriyor. Bakın dünyanın ilk hazır çorbası tarhana. Ee, kaç dakikadır yayındayız? Yaklaşık altı yedi dakikada bakın çorbamız oldu. Şu an nasıl kaynadığını gösteriyoruz. E, altı yedi dakika içerisinde yapabildiğimiz bebeklikten, hamilelikten, çocukluktan sporculara kadar herkesin tüketebileceği bir ürün. Bir tek acısına dikkat ederek, bakın bu ürüne ben tuz koymadım farkındaysan.
Evet.
Tarhana genelde tuzsuz yapılır. Çok tuzla yapılmaz.
Hı hı.
Dolayısıyla kişiler örneğin hipertansiyonu düzenler, kalp sağlığına iyi gelir. Ben bunu tuz hiç koymazsam tansiyon hastalarına güvenle veririm.
Hı hı.
Yine belki nane kullanmam, toz kırmızı biber kullanmam. Sadece kendisinden bebeklere yaparım. Bir cezvenin içerisinde bir tatlı kaşığı tarhanaya, bir çay bardağı sıcak suyla, işte soğuk suyla karıştırarak beş dakika bile sürmeyecek bebeğinize tarhana hazırlamak. Yani ilk e, bebeklere verilen ek gıdalar arasındadır bu arada.
Evet, hem pratik hem de sağlıklı.
Aynen.
Tabağı sana doğru uzatayım mı? Çorbamız ne durumda şu anda?
Valla çorbamız şu an hazır.
Ben de sen anlatırken e, kış çayından da yudumluyorum arada.
Yalnız ağzını yakma. Direkt kaynayan bir çorbadan şöyle bir kaşık sana ikram edeyim. Bakalım tadını beğen. Dediğim gibi tuz koymadım.
Hı hı.
Ee, birçok sebeple.
Tadıyorum o zaman.
Afiyetle. Şifa olsun derler tarhana içerken. Sana da şifa olsun.
Çok lezzetli. Yani nane ve kırmızı toz biber çok yakışmış.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim Aysen.
Rica ederim.
Çok güzel bir bölüm oldu.
Teşekkürler. Sağ olun. Afiyet olsun.
Bugünkü bölümümüz bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.